Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün R K S İCON elli ile beraber böyle gördüğünüz gibi köy yolunda, daha doğrusu dağ yolunda ufak bir test yapacağız. Hani amortisör bakımından bu toprak yolda nasıl böyle rahatsız eder mi, etmez mi gibi gibi. Ya ufak bir test, ayrıyetten de şöyle güzel bir vlog tarzında video olsun. Ee, böyle köy tarzı yollarda da kullanmak isteyen arkadaşlar vardır. O yüzden dedim ki biz bir deneyelim. Bakalım amortisörleri bu tarz yollarda bizi aşırı derece rahatsız edecek mi etmeyecek mi gibisinden. Test videosu olsun. Başlıyorum. Toprak yol ama hani çok da böyle şey değil. Ee, aşırı bozuk bir toprak yol değil. Belki bir motordan sonra bir alırsam offroad motor alabilirim. Şu an bunu çok satma niyetinde değilim çünkü beni hayli hayli idare ediyor zaten. İşimi çok rahat görüyor ama yine de belki bir değiştirecek olursam bir offroad alabilirim. Çünkü bu tarz yollarda gitmeyi ben daha çok seviyorum ya. Şöyle güneşte. Hava biraz kapalı bulutlu gibi değişik bir hava var ama güneşli en azından güzel. Çok aşırı bir soğuk yok. Evet. Bozuk yerlere gelmeye başladık. Aynen. Kameradan da belli oluyor zaten. Bayağı sallıyor şu an. Şu dağın tepesine kadar çıkacağım bakayım bir. Şu dağı gördünüz mü? Görmüşsünüzdür muhtemelen. E Yani bu tarz yollarda gidip gelmek için aşırı derecede rahatsız bir motor değil ya. Ama evet, e, amortisörleri çok rahat değil zaten motorun. E, bu tarz yerlerde ufak bir çukurdan geçseniz bile zaten direkt içinizde hissettiriyorsun o çukurları, şeyleri. Lan çamur burası. Çamura girmemem lazım benim ya. Abo arkada. Dur bakayım. Oğlum bu yollar çok bozukmuş. Çıkmasam mı acaba? Çok çamur olacak ya. Neyse. Yavaştan. Hadi oğlum. R K S İCON elli ile offroad. Hadi bakayım. Ya rahat rahat çıkar zaten. Sıkıntı yok da ben motor çok kirlenmesin diye. Biraz yeltenemedim hemen. Aa siktir abi, buraları çok berbatmış ya. Ne yapacağız? <laughs> Arkadaşlar offroad videosu bu kadar, buraya kadar. Ben bu kadar çamurlu yola çıkamam ya. Sonra bir de motoru temizlemekle uğraşacağım. Vazgeçtim, dönüyorum geri.
Ya sonuç olarak da toprak yolda da gidiyor arkadaş. Ya da hangi motor toprak yolda gitmez o da ayrı mesele ama. Ya iyi iş görüyor yine en azından ya. Bir de o yönden bakmak lazım. Hani köy yolunda bile sürersiniz motoru çok rahat. Ama çok da konfor aramayın zaten. Amortisörleri bayağı sert. O yüzden konforsuz bir motor zaten. Diğer videolarımda da söylemiştim. Frenleri bayağı iyi ama ya. Frenleri gayet iyi. Kaymayalım da ha. Ama şimdi çamur olacak bu motor ya abi. Neyse artık arkadaşlar bir like, yorum, abone olun, bir şey yapın da en azından kirlendiğine değsin. Koyunlar moyunlar var burada. Güzel köy havası. Evet. Bassam mı acaba biraz? Ne diyorsunuz? Birazcık basayım hadi. Arkadaşlar hız konusunda sizi hız tork konusunda hani gayet tatmin eden bir motor. Tek tatmin etmeyen tarafı amortisörleri. Başka da bir şey yok yani motorda. Özellik desen zaten L E D aydınlatması var, anahtarsız çalıştırma var, L E D farları var. Bu arada uzunlarını biraz daha havaya kaldırdım. on numara aydınlatıyor. Far aydınlatmaları falan çok güzel. Hani bir otomobil kadar aydınlatıyor neredeyse. Aydınlatmaları falan çok hoşuma gitti. Özellikleri güzel. Ekranı güzel. Daha ne olsun abi. Sadece bir konfor yok. O kadar da o da onun bir nazar boncuğu olsun. Biraz konforsuz motor evet. Ama sadece konfor için de alınmayacak bir motor değil yani ya. Ben alırdım şahsen. Bilmeden aldım ama bilsem de alırdım. Çünkü ya gücü mücü falan size her türlü yeter. Böyle köy yollarında kullan, şehir içinde kullan. Güzel motor ya. Hani buradan kuryeci arkadaşlara da öneririm bu motoru. Gayet güzel. Yakıt konusuna gelecek olursak, e, bir depoyla tam tamına yüz yetmiş dört kilometre yol yapıyor. Full, tabii depo bitene kadar kullandım, test ettim. Ama onun videosunu çekemedim tabii. Şurada bir sanki toprak değil de çakılımsı bir yol vardı. Bir oraya da gireyim. O yolda da test edelim mi? Çakıl yol aynen. Bu yolda da şöyle bir gidelim. Burada aşırı derecede böyle pati attırasım geliyor motora ama yere yapışmak istemiyor. Evet. Yollar evet bayağı bozuk.
Ama çok kaydırmaya müsait bir yol ha. Full çakıl yol yani. Üzerinde kendi fabrikasyon lastikleri var. Hemen en azından o lastiklerini bir tutumunu falan görmüş oluruz. Hafif gaz atsam nasıl olur acaba? Denesem mi? Deneyeceğim ya. O. Yok tamam, denemeyeceğim, vazgeçtim. Götü atıyor hemen. Ama gitmeyeceğim demiyor ya motor. Hiç fark etmiyor yani. Bozuk yol, toprak yol, çakıllı yol. Her türlü gidiyor. Kameranın açısı inşallah iyidir. Böyle nereye kadar gidecek acaba bu? Hep düzgün yollarda test etmek olmaz. Birazcık da böyle bu tarz dağ yollarında test edelim. Bakalım yolun sonu nereye gidiyormuş bu arada, ona da bakalım. Çünkü dağ başında burada arabanın ne işi var? Şimdi birazcık onu düşünmek lazım ama bana ne lan milletten? Burada ne var? Uçurum mu lan burası? Oo. Aynen. Şimdi kendim bilmez burada bir gazı bir verse buradan hop aşağı. Ama manzarası güzel ya. Evet arkadaşlar, böyle vlog tarzı videolar gelecek. Şehir yolunda sürmek istemiyorum artık. Ama uzun yol videosu da yapacağım size. Havalar biraz daha düzelirse tabii. Bu soğukta motorla video çekmek zor oluyor. Ya çok pis gaz açasım var. Pata atsam yere düşer miyim diye bir korkuyorum aslında. Çakıl ya çünkü. Götünü attığı zaman zapt edebilir miyim acaba motoru? Bir denemek istiyorum ya. Çok yavaş gitmek bana göre değil. Biraz hızlansam nasıl olur? Ama ben de belamı arıyormuşum gibi birazcık takılmak istiyorum da. Belamı da bulmak istemiyorum ya. Hafiften versem mi? Hafiften ver baba birazcık. Çakıllı yollarda gaz verilir mi diyen arkadaşlar belki vardır aranızda da. Kanımız deli akıyor abi, ne yapalım şimdi? Ananı s- yamuluyordum. Fren sıkmayın yani. Çakılda fren sıkılmaz zaten. Gaz ver. Gaz ver, çek, ver, çek. Dengenizi sağlarsınız yani, sıkıntı yok.
Ama yine şeyi güzel. Ee, çok kötü başı dağıtmıyor. Yani ok gibi şeridinde gidiyor yani. Abi biraz benim şoförlüğümden de kaynaklı olabilir. İyi şoförümdür yani birazcık. Pati attıracağım bakayım. Yok, patiye kalkmıyor ya. Neyse, çok da zorlamayayım. Onları satıyor. Oy. Bu kadar bozuk yollarda biraz zor gidersiniz arkadaşlar motorla. Var mıdır gelen giden? Yok. Evet arkadaşlar, bu videoda böyleydi. Yani R K S'yi birazcık da böyle toprak yollarda, dağ yollarında test etmek istedim. Bir farklılık olsun. Her yer hep böyle asfaltta zaten bütün motor gidiyor. Motorların hepsi gidiyor asfaltta ama bu tarz yollarda biraz daha motorun hem kabiliyetini görmüş oluyorsunuz hem de e, fabrikasyon lastiklerin ne kadar tutunduğunu falan görmüş oluyorsunuz. Yani dediğim gibi diğer gelecek olan videolarda e, şehir içi yakıt, e, uzun yol yakıt. Zaten söylemiştim bir depoyla yüz yetmiş dört kilometre götürüyor diye ama tekrardan bir denemekte fayda var. Bu kez sizle beraber deneyeyim. Canlı, hani beraber görelim. Sonradan ben kendim deneyip de size söylemeyeyim. Ee, onun haricinde motorda şu an kaç kilometreye gelmişiz? Ee, bakıyorum hemen. iki bin beş yüz on kilometreye gelmişiz. Yani bu kilometre içinde bana çıkardığı hiçbir sıkıntı olmadı arkadaşlar motorun, öyle söyleyeyim. Hani çoğu insan R K S motorunu tercih etmez ama bence gayet iyiydi ya motor. Gayet iyi yani. Bu kilometreye kadar da herhangi bir kronik sıkıntısı da çıkarmadı. Gayet rahat. Evet. Arkadaşlar kanala abone olup like atmayı, yorumlara da ne tarz video çekmemi isterseniz yazmayı unutmayın. Bay bay.